Ay.
Hadi geç kaldık, çıkalım ya.
Ne keşke alması ya, daha bir saat var, abartma.
Bak.
Oğlum kahvaltı yapacağız daha.
Hı.
Ya anne o da yaparız. Ya çok trafik var, şimdi geç mi kalalım törene?
Günaydın. Herkes hazır mı büyük güne ha?
Ben değilim.
Ne demek diyelim? Oğlum bugün senin kariyerindeki en önemli gün. Şöyle silkelen kendine gel bakayım.
Ya çiğ yumurta falan mı içsem sesim için?
Oğlum sesin gayet güzel, merak etme.
Kışım benim. Hadi hazır mıyız? Aa,
Ha, Kemal amca mesaj atmış.
bana da.
Bana da atmış.
Bana da.
Hadi kızım Merve.
Geldim geldim.
Ya amma süslendin ya. Geç kaldık, geç 45 dakika gösteriyor yol.
Ya ne alakası var, şarjımı unutmuşum, gidip onu aldım, sen babama söyle.
Hadi Tuna, hadi.
Hadi.
Tamam Gönül, bir dakika şey yapıyorum ya. Ayarı yapıyorum.
Hadi Tuna.
Ama bugün önemli bir gün hayatım. Yani her dakikanın tek tek böyle kaydedilmesini istiyorum.
Hadi çocuklar, hadi üstünüzü başınızı alın çıkalım.
Hazır mıyız? Gidiyoruz. Şu anda Orçun'un ödül törenine doğru yavaş yavaş ailece yola çıkıyoruz. El sallayın çocuklar, el sallayın, el sallayın, el sallayın.
Hadi, hadi. Salladık. Hadi çık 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 çık.
Gidiyoruz. Montumu şu anda çıkıyoruz.
Hadi baba.
Kapıdan çıkıyoruz.
Anahtarı al Tuna.
Kapıdan çıktık. Çıkmak üzereyiz.
Çık hadi Tuna. İnanamıyorum yani. İnanamıyorum Tuna sana.
Gönül kızma, ne yapayım ben ya? Ben telefonun hafızasında yer var zaten.
Ya kaç kere söyledim sana, kaç kere söyledim. Bu telefonundaki resimleri, videoları bilgisayarına aktar ki saklama alanın boş olsun dedim. Demedim mi?
Dedin ama...
Dedin ama, dedin ama ne? Kaçtı işte, gitti çocuğun ödül töreni. İzleyemeyeceğim ben. Bir daha nasıl olacak bu iş, olmayacak. Gitti, bitti.
Gönül şöyle oldu. Şimdi ben konuşmaya başladığı zaman tam çekiyordum. O sırada saklama alanınız dolu diye bir yazı çıktı. Ben nereden bileyim? Ya o sırada şey yaptım ama. Ya silip silip çektim ama böyle parça parça. Ben onu şey yapayım.
Ay, silip silip parça parça Allah aşkına. Üf.
Birleştirip şey yaparım Gönül onları.
Hiçbir şey olmaz ondan.
Neden? Nereden bileyim ama yani Gönül ya kalk.
Söyledim ama Tuna, ben sana kaç defa söyledim. Tuna, bu videoları, resimleri aktar demedim mi?
Dedin ama ben tahmin etmedim.
Yine dedin ama diyorsun.
Ama şey açısından Gönül söylüyorum ya.
Hiçbir açısı yok bunun Tuna.
Ya bir dinler misin ne olursun ya şu açıdan ya ben ya bu o sırada şey oldu. Ben Merve'yi söyleyemedim. Tabii silerim hemen şey yaparım zannettim. Ama tam onu yapana kadar zaten konuşması bitti. Kısacıkmış konuşmada Gönül.
Ya keşke söyleseydim baba, hani bir işaret falan yapsaydım ben çekerdim. Sen çekiyorsun diye ben de hiç çekmedim.
Merveciğim ben o sırada silerim çekerim şey yaptım ben. Ya nereden bileyim telefonun hafızasının bu kadar çabuk olacağını, o kadar gigabyte var gel Gönül.
Anne tamam sakin ol, sıkıntı yok.
Ben şimdi gruptan arkadaşlara da sorarım, belki bizimkilerden biri çekmiştir.
Hiç kimse çekmemiştir. Hep böyle günlerde herkes kendi çocuğunu çeker.
Ya anneciğim sen üzülme. Hem ben daha ileride çok ödül kazanacağım, çok konuşma yapacağım. O zaman çekersin.
Biliyorum oğlum, biliyorum. Hadi siz içeri bak, evet. Bak işte bir tane şöyle bir fotoğraf yok. Şöyle oğlumla yan yana.
Çekeyim mi Gönül?
Hayır olmaz, geçti bitti artık. Hadi çocuklar siz içeri gidin hadi. Sinirim tepemde zaten.
Şey var Gönül. Dün hani Orçun prova yaparken çekmiştim. Onu izletebilirim sana istersen. Bak tam prova yapıyor ya.
Ne yapayım ben provayı Tuna? Ne yapayım provayı yani?
Aa! Tam çıkıyorduk ya, çektim orada hepimize. El salla falan demiştim ya. Bak bak şurada.
Saç içi gösterme bana.
Gör, gör ya.
Yok yok istemiyorum.
Çok basit. Bak bak şu Gönül. Bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.